Videosunu daha çekmeye çalışacağız. Sercan Bey sormuşlar. YouTube kanalınızı biraz tesadüf, biraz kendi aramamla rastladım. Ee, hoş geldiniz kanalımıza. Ee, ben merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçişi kullanarak bilgisayar mühendisliğine geçmeyi düşünüyorum olursa eğer. Ee, inşallah olur. Yani bu alanda insana ihtiyacımız var. Tabii başka alanları bilmiyorum ama bizim alana gelmenizi isterim. Ee, şu anki bölümüm metalür-, me-, metalurji ve malzeme mühendisliği. Evet, şu metal bilimi olan metalurji. Ee, iki bin on girişliyim. Tamam. Ee, iki bin on altı, altı sene. Evet, güzel. Belki erken bunu sormak, e, ama sorum şu. E, haliyle belli bir zaman oldu. Ben birinci sınıf derslerini alalı. Bilgisayar mühendisliğine geçersem de bazı dersler ortak olacak. Birinci sınıftan matematik, fizik, Türk dili gibi. Evet, ortak olacaktır. Yani aslında şöyle, e, bunlar temel, e, dersler. Bazıları YÖK'ün zorunlu tuttuğu dersler. Türk dili ve inkılap tarihi gibi, e, dersler. Bazıları ise, e, temel mühendislik dersleri, bütün mühendislerin okuduğu, isminizin, e, ünvanınızın içinde mühendis yazabilmesi için okumanız şart olan dersler. Sizce bu dersleri tekrar almalı mıyım? E, matematik, fiziği, çünkü dersleri çok iyi hatırlamıyorum uzunca bir süre geçtiği için. Yoksa bilgisayar mühendisliği ilgili bağlantısı çok yok mudur? Elbette ki var ama görüşünüzü merak ettim. Şimdi dediğim gibi bu doğrudan bilgisayar mühendisliği ilgili bir, e, şey değil, e, bilgi değil. Bu temel mühendislik, sizin, e, analitik düşünce yeteneğinizi geliştiren, matematik yeteneğinizi geliştiren bir şey. E, vallahi biz bunu, e, kendi aramızda çok tartıştığımız arkadaşlar var. Akademiden, üniversiteden hoca arkadaşlarımız. E, şöyle bir, e, şey var. E, bu matematik, e, bilgisinin, insanların, e, matematik zekasının doğuştan geldiğini ve bunun eğitimle gelişmediğini, sadece haberdar olmak anlamında, ufkunu açmak anlamında geliştiğini iddia eden çok ciddi bir, e, kol var bilim dünyasında, akademi dünyasında. Siz istediğiniz kadar matematik okutun, o insanın matematiksel zekası gelişmez. Sadece yeni problem tipleri öğrenir, o problemlerle ilgili çözümleri öğrenir. Yani şöyle düşünün, I Q testi yapıyorlar değil mi? Zeka testi. Bu zeka testi değil aslında I Q testi bence. Şöyle düşünün, hiç okuma bilmeyen çok zeki bir insan olabilir ama I Q testinden sıfır alır. Hiçbir soruyu okuyup cevaplayamayacağı için hiçbir şansı yok. Bununla birlikte çok fazla okuma pratiği yapmış, çok fazla soru tipi görmüş birisi çok aptal da olsa bazı şeyleri artık biraz biraz yapmaya başlar. E, dolayısıyla bu zeka kavramı ve matematiksel zeka kavramının birazcık, e, oradaki I Q'nun, yani intelligence kelimesinin, hani bu C I A diyorlar ya, Central Intelligence Agency, yani Merkezi Haber Alma Ajansı. Oradaki haber alma gibi çevrilmesi, haberdar olma, olayları bilme, o problem tiplerini, işte sayıları tanıma gibi şeylere biraz daha yakın olduğunu ben kişisel olarak düşünüyorum. E, yoksa, e, zeka olayı şey değil. Tabii aynı haberdarlık seviyesine sahip kişiler arasında I Q testi bir zeka ölçüğü olabilir. O ayrı bir şey. Ama burada haberdar olmak, biliyor olmak bazı şeyler önemli. Şimdi bu sizin sorunuza gelince temel mühendislik derslerini bilgisayar mühendisliğinde doğrudan kullanıyor muyuz? Hayır. E, bakın şöyle sö-, cevap vereyim. Mesela fizik. Fizik ikiyi elektronik mühendisleri çok kullanırlar. Fizik biri inşaat mühendisleri kullanırlar. Çünkü onların kullanmış olduğu fiziğe dayanır.
Veya matematik, e, işte türev, integral, diferansiyel denklemler vesaire elektronik mühendisliğinde kullanılabilir. Diferansiyel denklemler gerekiyor. E, bizde bilgisayar mühendisliğinde ne gerekir? Lineer, linear algebra, e, lineer cebir veya nümerik, nümerik analiz. Bunlar gerekebilir. Şayet bu derslerde sıkıntı varsa dönüp bunları alabilirsiniz. Veya discrete. Discrete zaten bizim e, mühendisliğin, bilgisayar mühendisliğinin en temel ve aslında bizim bütün bilgisayar mühendisliğinde gösterilen matematikleri toplayıp tek bir derse koy deseler o discrete olur. Dolayısıyla bu tip dersler varsa bunları, ama kalkülüs anlamındaki o matematik veya bazı üniversiteler analiz diye okutuluyor. O değil. O birazcık daha lisenin devamı niteliğinde. Ee, bazı üniversitelerde öğrenci kalitesini ölçmek için, bazı üniversiteler elemek için öğrenciyi, bazı üniversitelerde sırf mühendisler alıyor, bunlara da verelim. Bu öğrenciler de mühendislik olacak. Yarın öbürsü gün ünvanında mühendis yazacak. İntegral almayı bilmeyen mühendis mi olur? Türev almayı bilmeyen mühendis mi olur? Ee, yarın öbürsü gün bu bizim mezunlarımızı ezmesinler, onlar da öğrensin niyetiyle verilen. Çok farklı niyetlerle bunları şahit olduğum için böyle üniversite programları yapılırken, ders programları yapılırken birkaç kere şahit olduğum durumlar oldu. E, verilen derslerdir. E, farklı farklı bakış açıları, ekollere göre. E, bu dersler e, önemlidir. Sizin analiz yeteneğinizi, analitik yeteneğinizi geliştirmeyi sağlar. Dolayısıyla bunların müfredattan çıkarılması tamamen şey yapılamaz, yani konuşulamaz, teklif dahi edilemez. Her bilgisayar mühendisi bunları almalıdır. Ama siz bunu bir kere aldıysanız ve geçtiyseniz e, ve belirli bir matematiksel zekanız olduğunu kendinizi ispat edebildiyseniz ve o dersin size açmış olduğu ufku bir kere edindiyseniz yıllar sonra tabii bunları unutuyorsunuz. Şimdi e, Taylor serisi denildiğinde, partial integration denildiğinde değil mi? E, hatırlanmayabilir yani bunlar. E, şu an çevirseniz mesela bir sektörde çalışan birisine bir integral sorusu sorsanız bilmeyebilir. Yani çok çok büyük ihtimalle de bilmez, hatırlamaz. Ama o bir süreç, o bir adım. Onun atlanması bir kere gerekiyor. Ondan sonra devam etmiyor bizim bilgisayar mühendisliğinde. Ama bakın lineer algebra için aynısını söyleyemem. Nümerik analiz için aynısını söyleyemem. Discrete için aynısını söyleyemem. Bunlar devam etme ihtimali tabii çalıştığınız alanla da ilgili. Yani adam D B A oluyor, Database Administrator oluyor. Orada discrete matematiği çok kullanmayabilir. E, ama başka bir alanda, bilgisayar mühendisliği ile ilgili başka bir alanda kullanılabilir. Dolayısıyla burada biraz ayrıma gitmek lazım. E, aldığınız dersler temel mühendislik derslerine veya hele Türk dili ve inkılap tarihi gibi derslerse bizimle çok alakası olmayan şeyler. Hani bu dersleri yok koy, koyuyor, zorunlu koyuyor. Gereksizdir demek de istemiyorum, dilim varmıyor ama e, bir sebepten dolayı bir e, bilinç seviyesine ulaşmış, bizden çok daha tecrübeli akademisyen hocalarımız bunu koyuyorlar. Bir bildikleri vardır diyorum. E, onları almanız bence gerek. Kişisel görüşümü gene söylüyorum. Bakın bu benim kişisel görüşümdür, yanlış anlama olmasın. E, bence gerekmiyor Türk dilini tekrar almanız. Bence matematiği tekrar almanız gerekmiyor. Fiziği tekrar almanız gerekmiyor. Bir mühendislik okudunuz ve bu dersleri mühendislik. Çünkü e, kalkulus dersinin aynı isimle iktisatta okutulduğunu da görüyorsunuz. İşletmede okutulduğunu da görüyorsunuz. İşte orada e, kalkulus for bir şey bir şey diye okutulan e, kalkuluslar var. Orada okutulan kalkulusla mühendislikte okutulan kalkulus aynı değil.
Aynı zamanda yani mühendislikteki biraz daha ciddi okutulan, iki dönem okutulan, daha ağır okutulan bir ders olmakla birlikte mesela bakın aynı zamanda fen fakültelerinde okutulan kalkülüs de bize göre daha ağırdır. Yani onların mesela matematik bölümünde diyelim kalkülüs okutuluyor. bir, iki, üç, dört diye genelde onların programında yer alıyor. O matematiğin, o kalkülüsün biri bize göre de daha ağırdır. Yani her e, disiplin kendine göre bir ağırlıkta bir şeyler okuyor. E, o mesela gidip e, şey, bu videoyu herkes izleyebilir diye söylüyorum. Siz mühendislikte e, okuyorsunuz ama başka bir alanda e, bir arkadaş, işletmeden bir arkadaş bir şekilde diyelim bilgisayar mühendisliğine geçiyorsa o kalkülüsü alsın lütfen. E, onu ben zaten işletmede almıştım, bir daha almama gerek yok demesin. Ama mühendislikten mühendisliğe geçen arkadaşlar bunu bir kere geçtilerse bir daha almalarına bence gerek yoktur. Çünkü o dediğim gibi o derslerin amacı birazcık daha mühendislik zekanızı, mühendislik bakış açınızı, analiz yeteneğinizi geliştirmek içindir. Bilgisayar mühendisliğiyle doğrudan alakası yoktur. Ee, bazı derslerinde dediğim gibi vardır. Ee, zannediyorum şeyini anlatabildik, e, ne denir, çerçevesini çizebildik. Ee, başarılar dilerim. Ayrıca bilgisayar mühendisliğine geçmeye niyetlisiniz gördüğüm kadarıyla. Şimdiden hayırlı olsun. Ee, mezun ol, geçmek, başlamak, bitirmenin yarısıdır. Geçerseniz, başlarsanız da meslektaşımız olarak şimdiden aramıza hoş geldiniz diyebilirim.